Hocam merhaba.
Merhaba Arda'cığım.
Hemen gelen soruların ilkiyle başlamak istiyorum.
Tabii.
Danışan şöyle soruyor. Diş eksiğinde köprü mü, implant mı?
Bunu açıklamak için ya da tercihte bulunabilmek için öncelikli olarak implant nedir, köprü nedir bunu bir açıklamamız lazım Arda'cığım. Köprü, ağzımızda herhangi bir ya da birkaç diş eksildiğinde bu eksikliği gidermek için örneğin bir tane dişimizi eksik, sağında solundaki dişleri kesiyoruz, aşındırıyoruz. 3 üye birleşik bir şekilde bir kaplama yapıp bunu o bölgeye yapıştırıyoruz. Dolayısıyla ne yapmış oluyoruz köprü tercih ettiğimizde? Komşu dişlerimizde %30, %40 oranında bir aşındırma yapıp o dişlere bir zarar veriyoruz. Biz olabildiğince işlem yaparken komşu dişlere zarar vermemeyi tercih ederiz. Bu da bize neyi gerektiriyor? İmplantı gerektiriyor. İmplant nedir? İmplant bir bölgede ya da birkaç bölgede diş eksikliği olduğunda o bölgeleri doldurmak için kemik içine yerleştirilen titanyum vidalardır. Dolayısıyla bu açıklamalardan sonra biz bir diş eksikliği ya da birkaç diş eksikliği olduğunda ilk olarak neyi tercih etmeliyiz? İmplantı tercih etmeliyiz.
Tercih sebebimiz ilk öncelik olarak implant.
Tabii ki. Ne zaman implantı tercih etmeyiz? Ancak kemik dokusu uygun değilse ya da herhangi bir şekilde bir komplikasyon söz konusuysa, yani bu nedir? Mesela hastamız kemoterapi görüyordur ve onkoloğu demiştir ki cerrahi müdahaleden uzak duracaksınız. Bu tarz durumlarda implantın yerine köprüyü tercih edebiliriz. Köprünün bir diğer uygulandığı bölge nedir? Mesela 3 tane dişimiz var. Bir tanesi çekilecek. Yanındaki iki komşu dişimizde ciddi aşınmalar var. Bunların dolguları kocaman, içinde çürük var. Ya onların da restore edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu tarz durumlarda köprüyü de tercih edebiliriz. Yani bir tedavi yapacağımız zaman öncelikli olarak %80, %90 oranında tercihimizi implanttan yana, yani diş eksikliğinde biz olabildiğince implantı tercih ederiz. Bazı spesifik durumlarda köprüye yönelme söz konusudur. Hastamızın mesela eski bir köprüsü var. Bu köprünün yenilenmesi gerekiyor. Bu tarz durumlarda bir alternatiftir.
Anladığım kadarıyla biraz da mecburiyetten dolayı köprü uygulaması, yani implantın yapılamadığı durumlarda tercih.
Aynen. Çok güzel özetledin Arda'cığım.
Hocam, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Arda.
Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetimizde görüşmek üzere diyorum hocam.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.